İskoçya'da bir sinema salonunda bir anda kendimi Türkiye'de gibi hissettiğimi söylesem. Bugün İskoçya'da sinema gecesi yaptık. Eşimle birlikte yağmurlu bir akşamda kendimizi A V M'ye attık. Gün içinde dışarıda olduğumuz için akşam yemeği yememiştik. Sinemadan önce Nandos'a uğradık. Ortam sakindi. Tam film öncesi kafa dinlemelik. Yemekler çok güzeldi. İki kişilik yemek toplam otuz üç pound tuttu. Sonra sinema katına çıktık. Film afişlerine baktık. Bilet fiyatlarını inceledik. Normalde sinema bileti sekiz pound ama sık gidenler için aylık on altı doksan dokuz pound'a sınırsız paket de var. Biz bilet otomatına geldik. Filmi bir kez daha kontrol ettik. Ve evet, oradaydı. Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit'in başrollerini paylaştığı Yan Yana. Londra'da vizyona girdiğini duyduğumda keşke buraya da gelse demiştim. Başka bir şey dileseymişim olacakmış. Bu arada sinema büfesindeki menüler on on beş pound civarında. Bence pahalı ama güzel tarafı dışarıdan yiyecek içecek getirebiliyorsunuz. Salonumuza giriyoruz. Ortam sakin, rahat ve film başlıyor. Filmi gerçekten çok beğendik, çok eğlendik. Üstelik filmi izlemeye gelen bir Türk çiftle de tanıştık. Kısa bir anlığına da olsa İskoçya'da memleketimdeymişim gibi hissettim. Eğer siz de bizimle birlikte olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.